Herkese merhaba arkadaşlar yeni bir haberle karşınızdayız Çöp Adam dizisiyle iyi bir sezon geçiren Elçin Sango'dan hayranlarını üzen ayrılık. Çöp Adam dizisinde başrollerinde yeri alan Elçin Sango, Engin Altan Düzyatan ile birlikte başarılı bir partnerlik süreci de yürüttü. Elçin Sango, Kiral Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlık yaşadı. Ama Çöp Adam dizisiyle kariyerinin adını ve güçlü bir performans ile yeniden hayranlarının karşısına çıktı. Dizide peri karakterini psikoloji sınavlarından başarılı bir görüntü çizen oyuncu çok farklı duygularıyla izleyicilerine aktardı ve sezon boyunca Çöp Adam dizisinin konuşulmasına etkili oldu. Elçin Sango Çöp Adam'ın başarısını yanı sıra tiyatro sahnelerinde de yer alıyor.